Merhabalar Burak Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün burada bu akşam Türkiye'nin en büyük ve en önemli etkinlik merkezindeyiz. Aynı zamanda burada yine kendi alanında başka benzeri olmayan Ace of M.I.C.E Awards etkinliği de yapılıyor. Bu geceyle ilgili neler söyleyeceksiniz bize?
Çok heyecanlıyım çünkü bir sene bugünü bekledik. Uzay konseptini 5 yıldan beri yaşayan bir insanım. Çünkü uzay aşığıyım. Hatta çok yakında bir space projemiz var. Dolayısıyla da bir kapsül yaptık. Kapsüllere 55 fitte müzik yapma projemiz var. Kozmos aslında bu uzaya gideceğimizin en büyük mesajını vereceğimiz yerlerden bir tanesi. Çünkü biz gittiğimiz bütün etkinliklerde space konseptini uyarlamaya çalışıyoruz. Ama Ace of Mice'la birleştiğimiz zaman da ortaya çok daha büyük, devasa bir organizasyon etkinliği çıktı. 7/24 mapping show yapıyoruz. Bu nedir? Dünyanın her yerinden insanlar 360 kameralarıyla bizi izleyebilecek. Öyle bir sistem kurduk. İçeride de zaten öyle bir ambiyans var. Nereye bakarsanız bir uzay konseptinin içerisindeymiş gibi, uzay gemisinin içerisindeymiş gibi kendinizi hissedeceksiniz. Dolayısıyla da insanlar sadece ön tarafa değil arka taraflarda da o etkiyi alabilecek. Onun için çok mutluyum. O enerjiyi, gücü bu akşam sevenlerimizle paylaşacağız.
Biz de katkı ve katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.